yirmi dört ekranlarından bir kez daha merhabalar. Nur Köşker ben. Kahve Molası ile karşınızdayız. Bu kez ekonomideki tüm gelişmelere bakacağız hep birlikte ve bütçenin Temmuz karnesiyle başlayacağız. Bütçenin Temmuz karnesi belli oldu ve merkezi yönetim bütçesi yılın yedinci ayında altmış dört milyar lira açık verdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçe uygulama sonuçlarını açıkladı. Temmuz ayında merkezi yönetim bütçe gelirleri yüzde yüz altı virgül yedi oranında artış kaydetti ve böylece yüz doksan altı nokta dokuz milyar lira oldu. Gelelim bütçe giderlerine. Bütçe giderleri ise yüzde seksen beş artışla iki yüz altmış nokta dokuz milyar liraya yükseldi. Böylece merkezi yönetim bütçesi yılın yedinci ayında altmış dört milyar lira fazla vermiş oldu. Faiz dışı dengeye de bakalım hemen. Faiz dışı denge Temmuz'da kırk yedi nokta üç milyar T L açık verdi. TÜİK de bugün önemli veriler açıkladı. İkinci çeyrek işsizlikte önceki çeyreğe göre sıfır virgül dört puanlık azalış var. İşsizlik yüzde on virgül altı seviyesinde gerçekleşti. Söz konusu dönemde işsiz sayısı da üç milyon altı yüz elli dört bin kişi oldu. Genç nüfusta işsizlik oranı ise sıfır virgül dört puan azaldı. Böylece yüzde yirmi virgül üç olarak geçti kayıtlara. Bu dönemde istihdam oranı bir virgül bir puanlık artışla yüzde kırk yedi virgül yediye yükseldi. İş gücüne katılma oranı da oranında da sıfır virgül dokuz puanlık artış var. TÜİK'in açıkladığı bir diğer veri ücretli çalışan sayısı istatistikleriydi. Buna göre Haziran'da çalışan sayısı geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde altı virgül üç arttı ve böylece on dört virgül altı milyon oldu. Sektör, sektörler bazında baktığımızda da en güçlü artış ticaret hizmet sektöründe yaşandı. Ücretli çalışan sayısındaki artış aylık bazdaysa yüzde bir virgül bir olarak kayıtlara geçti. Sektörlere göre inceleyelim hemen. Sektörlere göre çalışan sayısındaki yükseliş geçen yılın aynı dönemine oranla sanayi sektöründe çalışan sayısı yüzde beşlik artışa işaret etti. Ticaret hizmet sektöründe de yüzde sekiz virgül altılık yükseliş var. İnşaat sektöründe çalışan sayısı ise yüzde bir azaldı. Tarım ürünleri üretici fiyat endeksinde ise Temmuz rakamları belli oldu ve tarım enflasyonu aylık bazda yüzde beş yükseldi.
Yine TÜİK açıkladı verileri. Tarım ürünleri üretici fiyatlarında aylık bazda yüzde beşlik bir artış yaşandı. Yıllığa da bakalım hemen. Yıllık bazda baktığımızda ise yüzde yüz elli yedi virgül sekizlik bir yükseliş görüyoruz. Temmuz'da endekste kapsanan seksen yedi maddeden on yedi maddenin ortalama fiyatında azalış var. altmış iki maddenin ortalama fiyatında ise tam tersi artış gerçekleşti. Kur korumalı T L mevduat sistemiyle ilgili bir takım eleştiriler var. Bu eleştirilere yönelik yanıt da Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den geldi sabah saatlerinde. Sistemi haksızca eleştirenlerin iyi niyetinden şüphe ediyorum dedi Bakan Nebati. Uygulamanın milletin tasarruflarını döviz yerine Türk lirasına yatırmasını teşvik eden ve bu sayede ekonomiye çok önemli katkı sağlayan bir enstrüman olduğunu söyledi. Tasarruf sahiplerinin üçte birinin döviz yerine kur korumalı T L mevduat sistemini tercih ettiklerini belirtti. Böylece sistem hem ekonomik büyümeye katkı sağlıyor, hem tasarruf elde ediliyor, hem de döviz kurlarında manipülasyon yapmak isteyen kötü niyetli güçlerin yoluna taş koyuyor dedi Bakan Nebati. Enflasyonu tetikleyen aşırı kur hareketleriyle mücadelede vatandaşlarımızla birlik olmamızı sağlayan en önemli enstrümanlardan biri olan kur korumalı T L mevduat hesabını haksızca eleştirenlerin iyi niyetinden şüphe ediyorum dedi. Haydi piyasalara gidelim bakalım haftanın ilk işlem gününde piyasalarda nasıl bir seyir var? Uzun bir süredir rekor üstüne rekor kırılıyor Borsa İstanbul'da. Hafta yine iki bin sekiz yüz bandından başladığını görüyoruz. iki bin sekiz yüz altmış dört puandan işlem görüyor Borsa İstanbul arttı da yüzde sıfır virgül sıfır birlik artış var an itibarıyla. Gelsin döviz cephesi, dolar T L paritesiyle başlayalım. on yedi doksan altıdan işlem görüyor dolar T L paritesi artıda. Euro T L paritesi tam tersi eksi de on sekiz otuz ikiden işlem görüyor. yüzde sıfır virgül kırk altılık azalışla. Altın cephesine bakalım şimdi de ons altınla başlayalım hemen. Tüm tablonun ekside olduğunu görüyoruz. Ons bin yedi yüz seksen bir dolardan, Cumhuriyet altı bin dokuz yüz yetmiş altı liradan, çeyrek bin altı yüz seksen bir liradan, gram altınsa bin yirmi sekiz liradan işlem görüyor diyelim. Petroldeki son duruma bakalım. Brent petrol doksan dört dolardan işlem görüyor. yüzde üç virgül elli beşlik bir azalış var. Son olarak da tahvile bakacağız. Tahvilde on dokuz kırk beşten işlem görüyor. Aynı şekilde eksi de yüzde üç virgül sıfır dokuzluk azalışı var diyelim ve detayları almak için de yayın konumuza gidelim. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ bizimle. Eda Hanım hoş geldiniz. Mutlu haftalar.
Merhabalar Nur Hanım, iyi yayınlar, iyi haftalar dilerim sizlere.
Teşekkürler, sağ olun. Ben de size hemen Borsa İstanbul'la başlayalım mı? Ee, Borsa İstanbul pozitif seyrini sürdürüyor, ayrışıyor da bir noktada küresel e, borsalardan. Nasıl yorumluyorsunuz gidişatı? Bu böyle sürüp gidecek mi? Daha üst seviyeleri konuşacak mıyız?
Şimdi Borsa İstanbul'da tabii geçtiğimiz haftalarda da sizinle ele aldık. Hep bir rekor beklentisi içerisindeydik ama en büyük etki de bilanço sezonunda olmamızdı.
Hı hı hı.
E şimdi artık bilanço sezonunun yavaş yavaş sonuna geldik. Son birkaç şirket kaldı açıklanmayan. E, dolayısıyla onları da aldıktan sonra artık Borsa İstanbul'da bir bilanço sezonunu geride bırakıyor olacağız. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un yeni bir hikayeye ihtiyacı olacak. O yüzden ben e, rekorlar konusunda önümüzdeki günlerde çok güçlü bir beklenti içerisinde olmadığımı belirtmek isterim.
Hı hı.
Yani en son zaten zirve seviyemiz iki bin sekiz yüz doksan altıdan geçiyor. Yani cuma günü gördüğümüz bir nokta. Yani dolayısıyla bu noktayı şimdilik direnç olarak izleyeceğiz ki Fibo seviyesi iki bin sekiz yüz doksandan geçiyor. Dolayısıyla aslında önemli direnç alanları Borsa İstanbul açısından. Ama ben hani yeni rekorlar görülse bile iki bin sekiz yüz doksan seviyesinin üzerinde, iki bin doksan ve üzerine doğru diyelim yeni e, zirveler test edilse bile ben bunlarda çok kalıcı bir tablo oluşabileceğini düşünmüyorum. Artık gün altı periyotlara baktığımda teknik anlamda yorulmalar başladı. O yüzden de çok güçlü yukarı yönde bir iştah yok. Küresel tarafta zaten yılbaşından bu yana konuştuğumuz riskler devam ediyor. O tarafta da zaten risk iştahı çok güçlü değil. Özellikle Amerika'da S and P endeksinde de kritik noktalardayız. Yani orada olası bir düşüş bizi de içeride negatif etkileyebilir. Sonuçta son günlerde sadece kendi iç hikayemizde bir yükseliş e, potansiyelimiz oluşmuştu ama şu anda yavaş yavaş dışarıyla korele gitmeye başlarsak önümüzdeki günlerde hani bu doğrultuda çok da yeni rekor seviyelerin güçlü bir şekilde test edilmesi beklenmeyebilir. Tabii ki bir düzeltme hareketi gelecektir.
Hı hı.
Yani burada tabii ki yatırımcıları da korkutmamak lazım. Gelecektir derken net bir şekilde artık satışlar başlıyor, yön aşağı çevrildi diye bir kural yok.
Hı hı.
Önemli olan bu düzeltme hareketlerinin iki bin yedi yüz yetmiş altı iki bin sekiz yüz yirmi bölgelerine kadar karşılanması olacak. Karşılandığı takdirde evet bir yukarı yönde potansiyelini korumaya devam eder diye yorum getiririm. Ama iki bin yedi yüz yetmiş altı desteğinin altına doğru bir kırılım artık yavaş yavaş teknik görünümde zayıflama sinyallerini daha da güçlendirebilir. Dolayısıyla bu noktaya dikkat çekmek istiyorum. Yani bu hafta için içeride Merkez Bankası'nın faiz kararı var Perşembe günü.
Evet.
sekiz aydır yani bu toplantıyla beraber sekiz aydır mevcut duruşunu korumaya devam ediyor. Dolayısıyla bu toplantı için de herhangi bir beklentimiz yok kurum olarak. Mevcut e, politika faizinin sabit bırakılması yönünde bir görüşümüz var. O yüzden merkez kaynaklı Borsa İstanbul üzerinde bir baskı olacağını düşünmüyorum. Çarşamba günü F E D toplantısının tutanakları var. Evet, taze bir veri değil ama bence akşam saatlerinde toplantıdan çıkacak söylemler eğer ki A B D borsaları üzerinde yeni bir oynaklığa neden olursa belki bu biraz bizim perşembe sabahı açılışımızı etkileyebilir.
Hı hı.
Hani onun dışında da tabii ki dışarıdaki risklere odaklanacağız bu hafta içerisinde de.
Peki doların gidişatı ne olacak Eda Hanım? Küreselde güçlenmeye devam edecek mi? İçeride dolar T L paritesinden ne bekliyoruz?
Şimdi kurlar tarafına baktığım zaman özellikle hani aylık bazlı değerlendirecek olursam e, ay başından bu yana on yedi seksen ve on sekiz sıfır sekiz aralığında bir seyir izledi. Aslında çok dar bir bant aralığında seyrediyor. Temmuz ayındaki performansı da on altı altmış sekiz on yedi doksan sekiz aralığındaydı. Yani on altı ile on sekiz aralığındaki o seyrini korumaya devam ediyor gibi. Tabii ki dışarıda özellikle de dolar endeksinin yükselmeye devam ediyor olması bugün itibariyle de yüz altı puanların üzerindeyiz dolar endeksinde. Tabii ki bu durum gelişmekte olan ülke piyasalarını, ülke kurlarını rahatsız ediyor. Ee, geri çekilmelerde sınırlı kalıyor. O yüzden ben biraz dışarıdaki dolara dikkat çekmek istiyorum ve dolarda hala bir güçlenme potansiyeli var. F E D'le ilgili beklentiler buna e, aşırı etkili oluyor. E, o yüzden olası dolarda, yani dolar endeksinde yeniden yüz yedi yüz sekiz puanlara doğru bir kırılım hani e, yine kurlar cephesini rahatsız edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama ne yazık ki net bir seviye vermekten kaçınıyorum çünkü e, gerçekten o kararsızlığı devam ediyor.
Peki gelelim altına. Haftaya düşüş seyriyle başladı altın. Yine e, bu kararsız seyrin sürdüğünü görecek miyiz? İlerleyen dönemlerde altında nasıl bir senaryo bekleyebiliriz? Çünkü baktığımız zaman o kadar böyle birbirinden farklı şeyler söyleniyor ki hani sert bir çakılma bekleyen var, yükseliş seyri sürecek diyen var. Sizin öngörünüz ne?
Şimdi ons altında evet gerçekten piyasada ikiye bölünmüş durumda.
Evet.
Şimdi Amerika'da açıklanan istihdam verileri ay başında altını tabii ki biraz baskıladı. Geçtiğimiz hafta enflasyon verisi F E D daha düşük bir faiz artışına gider beklentisini yarattı. Altını destekledi bin sekiz yüz doların üzerine. Ama e, hafta başındaki seyre baktığım zaman hani yüzde birin üzerinde bir kayıp var ons altın spot piyasada. Tam olarak bugün de elli günlüğü bin yedi yüz seksen ikiden geçiyor. Ortalama bu seviyelerden bir dönüş aldık zaten. Dolayısıyla şimdi bu nokta bizim için bugün takip edilecek. Eğer ki bin yedi yüz seksen iki dolar seviyesinin altında hareketini devam ettirirsek günün geri kalanında Hani bu e, düşüş beklentisi biraz daha sürebilir diye düşünüyorum. Çünkü dışarıda dolarda, dolar endeksinde yüz altı puanların üzerinde bir görünüm oluştu. Altını baskılıyor. Bu hafta içinde altında bence çarşamba günü F E D toplantısının tutanakları e, takip edilmeli. Biraz o taraf hareket yaratabilir ama onun dışında hani olası bir durum olmadıkça Amerika'da da açıklanacak hani istihdam ve enflasyon sonrası bu hafta çok majör bir veri de yok.
Hı hı.
Yani dolayısıyla altın bence biraz bekleme içerisine girecektir.
Hı hı.
Yani bir bekleyiş içerisine gireceğini düşünüyorum. Hani bu süreçte de bin yedi yüz elli bin sekiz yüz dolar aralığını belki takip edebiliriz ons altın tarafında.
Peki petrolde neden bir düşüş var? Resesyon endişeleri mi hala etkisini sürdürüyor? Neler olup bitiyor petrolde? Kısaca bunu da dinleyelim sizden.
Tamamdır. Yeni haftaya başlarken iki önemli etken var petrol fiyatlarını tetikleyen. Birincisi Çin'den bu sabah gelen veriler beklentilerin altında kaldı.
Hı hı.
Dolayısıyla Çin ekonomisindeki olası bir durgunluk petrolde talebi düşürebilir beklentisini güçlendiriyor. Haliyle bu durumda fiyatları aşağı çekiyor. İkinci neden de İran nükleer anlaşma görüşmeleri devam ediyor. İran'dan gelen açıklamalar da sanki kısa vadede bu anlaşmanın sonlanacağı, anlaşılacağı şeklinde bir algı yaratmasıydı. Olası böyle bir senaryo İran petrolünün piyasaya girmesi demektir.
Hı hı. Evet.
Bu da fiyatları aşağı çekiyor şimdilik. Dolayısıyla bu iki konu bu hafta, yani bugün özelinde etkisini gösteriyor. Haftanın kalanında da biz yine özellikle İran nükleer anlaşma görüşmelerinin seyrini takip edebiliriz.
Hı hı. Evet. Peki Eda Hanım, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Güzel oldu haftaya yine sizinle başlamak. Hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ değerlendirmelerini aktardı. Şimdi haber turumuzu izleyelim ve bakalım küresel e, ekonomide neler olup bitiyor.
Çin Merkez Bankası bu yıl ikinci kez faiz indirimine gitti. Banka piyasa beklentilerinin aksine bir yıl vadeli faiz oranını on baz puan düşürdü. Kararın pandemiden etkilenen ekonomiyi canlandırmaya yönelik olduğu belirtildi. A B D ile Çin arasındaki ipler Tayvan nedeniyle gerilirken Çin'in en büyük beş kamu şirketi Amerikan borsalarından çekilme kararı aldığını duyurdu. Çin Menkul Kıymetler Düzenleme Komisyonu şirketlerin çekilme planlarında duydukları ticari endişelerin etkili olduğunu vurguladı. A B D Temsilciler Meclisi enflasyonu düşürme yasasını onayladı. A B D'de sekiz Kasım'daki ara seçimler öncesi Biden yönetiminin siyasi ve ekonomik zaferi olarak değerlendirilen tasarı, sağlık, iklim ve vergi düzenlemeleri içeriyor. Rusya'nın saldırıları nedeniyle altı ay önce Ukrayna'daki restoranlarını kapatan McDonald's, Kiev ve çevresindeki bazı bölgelerde yeniden açılmaya başladı. Bununla birlikte fast food devi geçen Mayıs ayında Rusya'dan tamamen çekileceğini duyurmuştu.
Noktalayalım burada kahve molasını. Yarın sabah saat dokuzda Analiz Sentez'e bekliyorum sizi. O zamana dek hoşça kalın.